Gel kızım. Baba kız konuşalım biraz.
Hayırdır babacığım? Canınızı sıkan bir şey mi oldu?
Gümüş'e destek ol kızım. Güçlü kızdır, kendi baş etmesini bilir. Ama sen yalnız bırakma yine de. Bunu özellikle senden istiyorum.
Tamam baba, sen hiç merak etme.
Bir de Gümüş'ü çağır bana.
Şimdi mi?
Evet evet şimdi. Hadi yavrum.
Tamam. Peki baba.
Hadi. Ha, Yasemin'e söyle 2'de kahve yapsın.
Hı hı. Hı. Babam seni çağırıyor Gümüş.
Neden?
Bilmem.
Nerede? Odasında mı?
Hadi bekliyor.
Tamam.
Hı, gel kızım otur. Neler yapıyorsun bakalım?
Hiçbir şey dedi. Bütün gün televizyon izliyorum. Sıkılıyorum bazen.
Gümüş.
Efendim dede?
Yüzün niye asık senin? Gözünün ışıltısına ne oldu? Senin canını sıkan ne?
Yok dede, bir şey olmadı canım sıkacak.
Kızdırma bakayım beni. Biz seninle böyle mi anlaştık? Bir sıkıntın olunca hemen bana geleceğine söz vermiştin.
Anneannemi özledim biraz. Gün geçtikçe yokluğunu daha çok anlıyorum.
Farkındayım kızım, haklısın. Kolay değil sevdiklerinden uzak kalmak. Başka bir sıkıntın yok mu?
Aslında var dede. Bu evde ne yapacağımı bilemiyorum ben.
Koca evde, İstanbul'da kendine göre bir meşgale bulamadın. Peki sen neler yapmak istersin? Anlat bir dinleyeyim. Var mı aklında bir şey?
Hı hı.
Yaşa be kızım. Aferin sana.
Bittiyse işin hadi mutfağa git. Unutmasınlar, Ahmet Bey'in yemekleri tuzsuz ve yağsız olacak.
Peki efendim.
Bahar dışında ilk defa biri böyle bir istekle geliyor da ona şaşırdım. Ben arkalarından iteklemesem hiçbirinin ne okumaya ne de çalışmaya niyeti olurdu. Şaka bir yana. Çok iyi düşünmüşsün evladım. Bence de kendini geliştirmen doğru bir karar. Ben Tarık'a söylerim, o araştırır. İstersen önce birine git, olmazsa diğerine devam edersin. Yorulmazsın böylece.
Yok yok, yorulmam ben. Mümkünse ikisine de aynı zamanda başlayayım dede.
Sen nasıl istersen evladım.
Ne o? Tansiyonu mu çıktı?
Yok baba. Tedbir olsun diye ölçüyoruz. Başım dönüyor falan dedi de.
Bunlar abarttı baba, yok bir şeyim. Bir rahat bırakmadılar, dinleneyim, gazete okuyayım.
Daha ne istiyorsun oğlum? Bir yanında karın, bir yanında kardeşin. Bak gelinini de getirdim sana. Şeref, size bir haberimiz var.
Ne haberi baba, hayırdır?
Hayır, hayır. Gümüş'ün kursa gitmesine karar verdik.
Aa, ne kursu?
Bilgisayarla İngilizce kursu.
Ah baba, ne güzel düşünmüşsünüz. Gümüş'ün kendini geliştirecek olması çok güzel. Ben de ne zamandır düşünüyordum Gümüş için ne yapabiliriz diye.
Ben değil, Gümüş kendisi karar verdi.
Tebrik ederim kızım.
Sağ olun anne.
Vallahi ben de çok sevindim.
Ben şirketteki toplantıya geç kaldım bu arada.
Bir kere de sen geç kal baba.
Tabii olmaz.
Tarihte ilk kez oluyordur herhalde.
Prensip oğlum, prensip olmaz.
Ah ben sizi geçireyim. Görüyorsunuz babacığım, Ahmet'in aklı hala iş yerinde. Gerçi Mehmet her geçen gün işi daha çok sahipleniyor, değil mi?
Evet.
Bu durum beni de Ahmet'i de nasıl sevindiriyor bir bilseniz. İnşallah en kısa zamanda Mehmet eskisinden de daha iyi yerlere gelecek, değil mi?
Mehmet'in bu şirketin başına gelebilmesi için önce özel hayatını bir yoluna sokması gerek. Sen karısının üstüne gidersen huzur bulacaklarından kuşkuluyum.
Teessüf ederim baba. Benim küçük bir kızla nasıl bir meselem olabilir ki?
Dikkatini çekerim. Ben bir şey yaptın demedim, yapma dedim. İkisi çok farklı şeyler. Değil mi gelin?
Peki ne zaman başlayacak kurslar?
Tarık enişte ayarlayacakmış. Dedem söz verdi. Hemen başlayacakmışım.
Çok iyi olur. Şu müzeden çıkarsın hiç olmazsa arada bir. İçin açılır.
Kader hem seninle de gezeriz arada sırada dışarıda, ne dersin?
Vaktim olduğunda her zaman. Her yerini gezdiririm sana İstanbul'un. Mehmet'in haberi var mı?
Daha bilmiyor. O işe gittikten sonra konuştuk dedemle. Ne der ki sence?
Hah. Sen burada mıydın Kader? Ben de seni aratıyorum her yerde. Ahmet Bey'e bir baksana, tansiyonuna bir şeyler oluyor. Bir de uyuklayıp duruyor.
Normal Şeref Hanım. Halsiz düştü, bedeni yorgun. Yine de ben bakarım tansiyonuna, merak etmeyin.
Sağ ol çocuğum.
Seni daha önce de dedene her şeyi anlatmaman konusunda uyarmıştım. Yanılıyor muyum Gümüş?
Ben bir şey söylemedim.
Müsaadenle sözümü bitireyim. Önce soruma cevap ver. Uyardım mı, uyarmadım mı? Yine cahilliğine verip son kez uyarıyorum. Ben ve Mehmet hakkında dedene yalan yanlış şeyler anlatıp bir daha bizi zor duruma sokarsan o zaman uyarmayacağım.
Yemin ederim ben hiçbir şey söylemedim dedeme. Biz kurs hakkında konuştuk.
Ha, onu da iyi hatırlattın. Bence önce dedenle değil kocanla konuşsaydın daha iyi olurdu çocuğum. Mehmet'in bu işe razı geleceğini hiç sanmıyorum.